Ne yapıyorsun böyle? Her yere oyuncak yapmışsın.
Oyun oynuyorum.
Oyun mu oynuyorsun? Ne güzel bir oyun kurmuşsun sen. Her şeyini getirmişsin. Bakalım nereye doldurdun onları? Gezdiriyor musun? Gezintiye mi çıkardın? Hayvancıkları.
Aa, evet.
Düştü mü?
Hayvancık değil. Bir tane aracımız var. İki tane de hayvan. İki tane de insan var.
Hayvan.
Aa,
Ha, ben hepsi hayvan zannettim onları.
bir tane goril ve yuvarlanan kedi var.
Bir tane goril var.
Hı hı. Yuvarlanan da kedi var.
Yuvarlanan kedi var. Onları gezmeye mi çıkardın?
Onu aldım.
Anladım. Böyle gezdireceksin. Nereye götüreceksin?
Kamp yapmaya.
Kamp yapmaya. Vay, çok güzel. Çadırlarınız nerede?
Önden kurmadım.
Aa, şu da çadır gibi duruyor.
Hayır. Bu bu astronotun uzay aracı bunun
Ya tamam, biliyorum o astronotun onun şeyin olduğunu ama hani çadır gibi duruyor ya, o yüzden söylemiştim. Hani fikir vermek için söyledim.
ama bu çadır olamaz ki.
Olamaz mı? Peki o zaman fikrimi beğenmedi Furkan. Tamam peki. Olabilir. Olmayabilir. Hadi gezdir o zaman sen onları. Güzel güzel oyunlar oyna sen. Hadi bay bay.
Bye bye.